Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. <laughs> Nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Biliyorum bu zaman oldu. Bu gerçekten çok çok bayağı oluyor. Bir sene hatta bir buçuk sene olacak ve öyle. Çünkü kanala doğru düzgün video atmıyorum. Sadece kesit atıyordum. O da aktif olsun ya da ufaktan bir şey. Bu sefer şöyle bir karar aldım. Komple geri dönüyorum ve videolara başlayacağım. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Şu an beni görüyorsunuz ve çok şey değişik bir hani eskili yeni kıyasladığımızda, hatta videolara baktığınız zaman da çok iyi görebilirsiniz. O yaşlarda kaçtım? 17 mi 18 yaşta, aslında 17 yaşında falan olmam lazım. Şu an 19, 20'ye gireceğiz ve 2026'ya da gireceğiz bir yandan da. Ve partnerlik hala devam ediyor. Supercell partnerliği. Bu arada böyle durduğuma bakmayın şu an her neşem yerimde. Saat akşam mı lan? Gece pardon. 12 saat yani gecenin 12'si öyle söyleyeyim. Pek fazla sesimi çıkaramam ama şu an mutluyum çünkü sesim bilmiyorum, kısa video olacak bu arada. Sesime de aldanmayın. Sesim çok garip çıkabilir çünkü bu artık <laughs> ya bilmiyorum nasıl diyeceğim ama çok güzel biliyor musun? Şu an çok güzel duygulardayım. Bu sefer YouTube'a komple geri dönelim söylemek istemedim arkadaşlar. Ve sizlere güzel güzel videolar çekeceğiz, eğleneceğiz falan filan. Hani doya doya YouTube kanalımızı tekrardan büyütmeye çalışıp ve en büyük destekçim siz olacaksınız her zamanki gibi. Bunun için arkadaşlar kanala abone olup da videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Bu video ufaktan 75 like gelirse beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Herkes bir like atsa. Ve hani bu videoda paylaşırsınız da bayağı çok sevinirim. Yani YouTube'da arkadaşlar artık geri dönme vakti geldi. Şöyle bu sefer hesaplaşmada biraz daha keyfime göre oynayacağım. 35 rütbeler falan filan yok. Biliyorsunuz ki güncelleme gelecek. Aralık ayın güncellemesi ve hediyeler falan dağıtacağım. Ve elimde hala 7 tane varlık kostümü var. Onları falan dağıtacağım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben videoları Aralık'ta atacağım. Yani belki Kasım'da mı yazan? Değil mi? Kasım, evet. Aralık'ta atacağım. Yani aralığın kaç saati belli olmayacak tabii ki de. Böyle haftada 2 ya da 3 video atacağım. Böyle nasıl desem ya, öyle atacağım yani haftada 2 video. Bu benim şeyime bağlı. Sizin isteğiniz olursa ve sizin isteğinizle atacağım. Bir 5 dakikalık video falan olacak arkadaşlar. Kesmeden bunu koyacağım. Haberiniz ola. Biraz halsizim. Yayın açtım. Bu arada yayınlara da devam ediyorum. Şeyde YouTube'da bir hafta mı olacak? 5 gün 6 gün falan oldu. İşte öyle söyleyeyim. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Böyle duruyorum ama neşem yerimde. Hani Bizimkiler uyuyor ve uyandırmak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada hani kaç senedir içerik üretiyorum? 6-7 senedir içerik üretiyorum. Ve Supercell partnerliği de aldığım dolayı çok çok seviniyorum ve çok güzel bir ikona değiş, eski ikonu alsaydım çok iyi olabilirdi. Buradan tüm YouTuber arkadaşlarıma selam söylüyorum. İnşallah iyisinizdir diye düşünüyorum. Bunu oldukça yayarsanız çok çok sevinirim. Ben YouTube'a geri döndüm ve yeniden başlıyoruz. Bu sefer zirve değil, öylesine arkadaşlar. Ama ben niye bu tarafa bakıyorum? <laughs> Bir yan bakayım bir dakika. Heh, tamam. Güzel oldu. Buradan da bakayım. Tamam, biraz saçmaladık da olsun. Yani YouTube'a geri döndük arkadaşlar. Bu arada mikrofonu almam gerekiyor. Mikrofonu yakın bir şeyde halletmeye çalışacağım. Çalışıyorum bu arada. Videolar çoğunlukla akşam gelecek. Haberiniz olsun. Akşam video atmaya çalışacağım. Eğer izinli günü olduğumda da onu da şey yapmaya çalışacağım ve bol bol çekilişlerimiz olacak. Haberiniz olsun. Her ay Brawl Pass dağıtmaya çalışacağım. Aylık aylık ya bir iki tane. Ama Brawl Pass'in fiyatı değişecekmiş. Ona göre bir düzenleme yapıp böyle dağıtacağım arkadaşlar. Normal alabilirim diye düşünüyorum. Ya da Plus alacağım. O gün şeyine göre değişecek. Yani doya doya bir gün geçireceğiz. Hani bir sene mi artık ne kadar devam ettirebilirsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani partner olduk. Hesabı komple şey yapmadık açıkçası. Nasıl söylesem. Kısalmadım. Diğer YouTuber'lar gibi buradan hani bilmiyorum artık yeni YouTuber'lar falan da çıkmış ortaya falan. Onlara da buradan selamlar olsun. İnşallah güzel bir şey yaparsınız, içerik ya da çıkartırsınız ve hedeflerinize ulaşırsınız diye umut ediyorum. Aynı şekilde ben de öyle bir kanalım var şu an. Öyle kanalı toparlamak için sizin desteğinize ihtiyacım var. Biliyorum şu an çok fazla abone kaybetmiş bulunmaktayım. 3000'den 4000'e yakın bir abone kaybettim. Ama geri toparlayacağım. Aralıkta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala bir dakika. Kanala abone ol ve yayına like at. Bunlar çok önemli. Dediğim gibi 75 like gelirse bayağı sevinirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Bay bay.